Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, tekteki kuşumuzu uçurmaya devam ediyoruz. Bugünkü antrenmanı devam ediyor. Lan telefon düşüyordu az daha. Evet, Gökhan Reis gelmiş. Onu da uçuracağız. Gökhan yavrulara geç kaldın. Lan bu ne çabuk sefere geliyor bu araya. Gökhan.
Ha?
Çok çabuk gelmeye başladı. Daha iki dakika uçmadı.
Ne zamandır uçurmuyor?
Yavruya kusuyor da. He?
Ne zamandır uçuruyor? Ne zamandır uçurmuyor?
Bir buçuk ay, bir buçuk ay oldu.
Uçurmuyorsun, uçurmuyorsun. Kaç gündür uçurmuyorsun?
Dün uçurmadım bir tek.
Değil mi?
Ha, dün uçurmadım bir tek.
Oğlum yavruya mı kusuyor kuş?
Ha. Ama büyüdü yavrusu, bu kadar oldu yani.
İşte o zaman zaten sıkıntı, hayvan zayıf düşüyor oğlum. Daha çok kusuyor.
Oğlum palamut gibi çok ağır.
Bak uçmak istemiyor.
Yatırdı mı da yatırdı mı da şeye yapıyor.
Uçmak istemiyor bak. Hiç alakası.
Uçmak istemiyor ha bugün niyeyse.
Hadi aşağı gel.
Dün canlı uçurdum geçen gün videoda. Canlı kaldırdım. Kemal'i kandırdım dedim geliyorum şimdi.
Ne var orada oraya dönüyor?
Sen yem mi verdin kuşlara?
Ha.
Kuşa hiç pırıltıya gelemiyor lan Gökhan. Bir tane kuş görsün başlıyor sefer yapmaya.
Uçmak istemiyor bu kuşun ya.
Evet bugün öyle. Karnı çok aç.
Ne?
Karnı çok aç. Dün yem veremedim. Baksana direkt inmeye geliyor.
Evet.
Şöyle bir on dakika uçsa normalde bir buçuk saat uçuyor.
Oğlum arada dinlendi. Çok uçuyorsa kuş.
Yeni yeni yer yapıyor işte Gökhan biraz daha. Şöyle bir ay sonra tam kıvamında olur yani. Şu yavruya kusma işini de bıraksın. Baksana çok sefere geliyor.
Paşa da yaşlanmış ya lan.
Çok kilo aldı oğlum, tosun gibi bakıyor Hakkı abi ona.
Yaşlanmış ha.
Bir buradan geliyor, bir oradan geliyor, her yerden geliyor.
Oğlum ne kadar atmaca var arkadaş ya.
Bana pek zararı yok ya.
Harbiden. Ağlamadı çok şükür de.
Ha?
Vurmuyor da vuruyor şerefsiz ya.
Yavrudur o zaman Gökhan.
Hayır gözlemesem götürecek. İki kere ağzından aldım. Bir kere de vurdu, alamadı.
Baksana ne kadar sık geliyor. Daha on dakika uçmadı. Ha?
Uçası yok lan bu.
Normalde uçar. Bir saat kırk beş dakikayı falan deviriyor. Geçen gün canlı yayında da böyle yaptı lan Gökhan.
He?
Geçen canlı yayında da böyle yaptı.
Ya dişiler böyle oğlum. Kuş erkek olacak.
Gökhan bu baksana. Ama indiği yer burası.
Oynuyorsa kuş erkek.
Direkt buraya iner.
Kuş oynuyorsa erkek olur. Güzel sesli soluklu da.
Alayım aşağıya ya. Uçası yok hiç. Eziyet etme hayvan.
Niye eziyet ediyorsun oğlum? İnsin işte.
Kuş göstereyim de
İyi göster. Ver bana.
gelsin bari. Ha?
Ver bana ver. Çoktan unuttum ben seni çoktan, ah bu şarkı gerek.
Yapacak bir şeyler de daha zamanı var. Gökhan.
Ha?
Şöyle bir ay, bir buçuk ay daha uçarsa herhalde.
Oğlum yıl oldu.
Yavrulardan sonra. Ne yıl lan, bir buçuk ayda uçuruyorum ya ben bunu.
Sen mi buçuk oldu buçuk?
Evet.
Ha öyle mi?
Tabii canım. Ben bir buçuk ayda uçuruyorum. Bir buçuk ay oldu tam. E uçurmadığımız günler hariç yani. Yağmurda mağmurda. O bir hafta on gün hiç uçurmadım yağmurda. Onunla beraber.
Bura ne güzel sessiz ya.
Evet.
Benim ara çok gürültülü.
Senin ora mı?
He.
Senin buraya kuşu getirmen lazım Gökhan.
Bir de inşaat var ki.
Dalışa bak. Aferin sana. İyice düştü. Önceden düşmüyor bu kadar. Ne kadar yukarıdan alıyordu Gökhan. Daha var. Bak şimdi attı.
Koy bir tane daha. Koy bir tane. Oy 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 oy.
Hadi lan yarım kaldı. Attı. Yavruları yemlemeseydim sana uçururdum. Sefere gelmeye başladılar Gökhan.
Lan oğlum yavruyu ne izletiyorsun abi?
Oğlum oynamaya başladı diyorum.
Ya oyun başlasın abi. Sefer yapmaya başladım mı haber ver. Ne yapacağım uçan kuş?
Şu araba uçuracağım. Gel. Yavruları görüyor musun? Miski.
O dumanlı lan.
Hangisi?
Şurası da yavrum.
Bunun işte. Perçemlinin.
Öyle mi?
Evet. Boz erkek ya, onun yavrusu.
Bozla ondan mı?
Şu bozduman niye yatıyor?
Bu erkek donuyor. Ayağı şey olan işte.
Ha, öyle mi? Kırılan mı?
Aha. Gökhan, şu kapıyı açayım diyorum ya.
Ha.
Mutlu da açılıyor ya. Ha?
Ne?
Kupaya kaldıracağım ama şu kapıyı açayım diyorum ya.
Yok ulan delirdin mi oğlum? Manyak mısın? Güvenliğini sağlaman lazım bir de onun.
O da var da. Gerçi kilidi var burada. Bak bu şekil.
Orayı açsan, orayı açsan tamam mı?
Yav, yavruları buradan çıkartayım diyorum.
Ha, oradan çıkartırdın ayrı, daha iyi olurdu.
Ha. Aynen.
Ben onu kaynak mı yapmıştım zamanında?
O kilit tam bir tek kilit değişecek işte Gökhan.
Yok kaynak yaptım oğlum ben bunu.
Hangisi nereyi?
Bunu.
Hayır bu tarafı demiyorum. Bu tarafı açacağız ya.
Ha burayı mı aç?
Ha. Eve doğru zaten lan.
Ben bunun bir yerini kesmiş miydim? Yok.
Yok.
Ha olur. Yavruları buradan çıkaralım.
Anladın? Ha aynen öyle. Açayım diyorum buradan. Bak Gökhan oyuna giren şu. Biri bu. Şu ayna kuyruk var ya. Bu sinekli uçan adam biri bu. Gökhan.
Aldı mı oğlum şunu buradan?
Bak. Bak görüyor musun? Daha yavru. Yapacak bir şeyler de zamanı var. Şunun kardeşi işte şeyde. Dışarıda uçuyor şu an. Şu miskinin. Gökhan. Nerede o? Ha şu.
Bu Arap mı kartalı?
Arap da görüyor musun? Bunun kardeşi yukarıda. Aferin lan sana. Bunlar damızlık ama uçurmuyorum Gökhan. Arka tepede iki yaşında ama oyun açtı hayvan. Oynamaya başladı Gökhan. Bak. Dalışı malışı taklasını da sertleştirdi. Arada uçuruyorum.
Bu hangisiydi?
Bu miski ya.
Miski mi bu?
Ha. Bak. Arap yeni yeni başladı. En son bunu uçuruyorum. Vakit olunca. Dalışı malışı taklası çok sertleştirdi.
Dişi mi bu?
<clears throat> Erkek. Bak dalışına bak. Yapacak bir şeyler. Öyle mi? Geliyorum oğlum.
Camış gibi.
Ya ama işte yavaş yavaş kilosunu verdi. Uçmaya da başladı. Bu kadar da uçmuyordu. İki tur. Konya Arabıyla Fantom'un yavrusu. Gökhan şunu tutsana. Çıkar.
Bir bakayım benim bozlarımdan var mı? Benim gökün yavrusu kaybolmuş. Bu saklar benim kuşum. Evet Bülent Efendi, bir bakayım hele be. Benim bozuma benzeyen boz var mı? Yok. Benim yerime bakayım, bakayım, bakayım. Bizim kuşlardan yok arkadaşlar burada. Benim boz kayboldu. Atmaca mı aldı? Bir yere mi indi? Sıktaydı kuş. Ama burada yok maalesef. Kalkmayın mı? Az evvel güzel kalktım. Bir dakika bir izleyek. Hadi canım. Hadi bakayım. Hoş şerefsiz.
Şu da tekte.
Bunların içinde de yavru var.
Onlar işte o şeye çıkacak yavru Gökhan. Şu şu ikisi var ya. Çekilişe vereceğim.
Öyle mi?
Aha.
Ver ver şu gökleri azalt ya. Çok fazla olmuştur.
Bak bu da tekte, bu da tekte. Yeni yeni işte. Bahçede.
Bir tane erkek vardı sende benekli. Bu.
İçeride.
Gök.
Aha içeride. Onun yavrusu bu. Eke oldu artık ama. Biraz daha uçacak.
Şunu al. Arap güzel duruyor ha.
Arap güzel. Biraz da uçmaya başlasın böyle. Kıvamına gelsin. İş yapacak.
Bunlar yavrular mı?
Evet.
Ha.
Gökhan şeyin yavruları bahçedeki. Dur. Şunlar.
Ne yaptın ben böyle?
Bunu yapacağız Gökhan. Yaptıracağım ona kadar.
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Ya bazen kumrulardan bile şey yapıyorlar ya.
Atmaca yerdeki kuşa bir daldı benim bugün.
Ha.
Parmağını kırdı.
Allah'tan gelmiyorlar ya Gökhan. Bana uğramıyorlar ya.
Şu yakalamaya çalışsam yakalayamıyorum. Yumurta var orada oğlum.
Ya kızgınlıktan işte yumurtlamışlar. Dağıtıyoruz, yatırmıyoruz. Şu göğsü paslı olan var ya Gökhan.
Ha.
Sendekinin kardeşinin yavrusu. Nerede diğeri? Şu yukarıdaki tekte başladı.
Az bir geri dur bakayım.
Şu iki boz da bahçedeki dalan boz var ya benim. Bak şunla şu işte o bozun yavrusu.
Bak şu perçem bozu.
Şunun ikisi onların yavrusu.
Bunu, bu iki boz yüzden.
Hı hı. Uçuracağız işte ama kafalarındaki tüyler daha tamam değil. O da öyle. Yeni daha bugün getirdim. Bahçeden bugün getirdim. Gökhan.
Ben gidiyorum.
Ben de gideceğim ya. Yemlerini, yemlerini vereyim. Gideceğim.
İyi hadi gittim ben.
Hadi Allah'ım. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.